Atla.
Ne? İki kişi inmeyin ha siz. İki kişi inmeyin.
İndi.
Abi ne olacak? Çıkın abi.
Manyak mısınız?
Abi biz şimdi İndi abi abi.
Oğlum iki kişi inilmez. Lan manyak mısınız?
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Lan ne yapıyorsunuz? Lan ne yapıyorsunuz? İki kişi iniyor. Atarım.
Abi hangi ismi ne? Ona göre izleriz.
Egge nokta Y T X'e atacağım. Bak sen çok arsız sürüyorsun ha, dikkat et. Lan <laughs> ne oluyor lan? İyi misin? Ne oluyor? <coughs> Lan durun, sakin olun bir dakika. Dur ben çıkartayım, durun. Manyak mısınız lan? Sal sal. Düşmeyin düşmeyin.
Matematikten on iki aldı abi.
Ne alaka ne alaka? Matematikten on iki aldı diyor.
yetmiş beş aldım abi.
Helal lan sana şak.
Abi Abi getiriyorum bisikletini.
Abi yüz aldım ya.
Dur dur ver.
Yok.
Kanka bir kere de ben ineyim.
Ana! Yok.
Ayakta
Ama biz gidelim ama. Bizim gitmemiz lazım.
Abi bir kere daha ya. Bir kere.
Gitmemiz lazım.
Tamam.
Abi sen de bisikletini mi?
Abi YouTube'a at abi.
Tamam atacağım.
Abi şöyle yapsana. Şöyle gereken zıpla oradan yap.
Abi ya
Çekmiş herif. Yok amma.
Instagram'a at ya.
Yaparız da şu an acelem var. Hadi. Görüşürüz.
Abi kendine iyi bak abi.
Siz de. Hadi bay bay. Gel Kuzey.
Kendine iyi bak. Abi iyi bisiklet kullanıyor.
Evet evet. Çok iyisin. <laughs>